Selamlar herkese. Valorant'ın bit pazarı geri dönmüş oldu. Bakalım bana ne gelmiş? Aslında açtığım zaman en başta bu Vandal'la klasiği bayağı beğenmiştim ama ilerleyen kaplamaların iyi olmayacağını bildiğim için de bir üzün vardı burada. Acaba dedim bıçak konusunda daha güzel bir şey çıkar mı? Bilemiyorum. Uzun süredir beklediğimiz asil karambit gelir mi diye düşündüm. Bekledim bekledim ama tabii ki de ya olur mu? Olmuyor. Zaten bu Orion bıçağının gelme amacı da bu. Yani şöyle düşünebilirsiniz artık. Bazı kaplamalar neden olması gerektiğinden fazla pahalı? Ya da bıçaklar diyelim ki yağmacı karambit buna büyük bir örnek. dört bin üç yüz elli Valorant puanı ama neden böyle pahalı diye soruyorsanız nedeni bu. Hem Valorant ekstra para kazanmak istiyor hem de gece pazarına gelsin istemiyor. Arada böyle bir paradoks var diyebiliriz. Yani her türlü para kazanacak firma ayda yılda bir tane gelen gece pazarından işte hasbelkader beş yüz tane kaplama içerisinden yağmacı karambit gelecek diye zarara uğrayacağını sanıyor. Böyle düşünüyor. Katana'ya da bunu örnek verebilirsiniz. Üstüne üstün yorumlarda, sosyal medyada, sağda, solda bunu savunan oyuncular var. Ben de sizi düşündüğüm için bunu yapıyorum, söylüyorum, konuşuyorum. Ha, bu gece pazarı içerisinden hiçbir şey mi alınmaz? Alınır. Forsaken Classic alınır. Cryothesis Vandal alınır. Tabii ki de bunlar klasik ve Vandal kaplaması olmayanlar için alınabilecek içerikler. Ama genel olarak düşündüğümüz zaman beş yüz altı yüz tane kaplamanın olduğu oyun içerisinde altı tane teklif vermek oyuna zarar vermek oluyor. Gördüğüm kadarıyla çoğunuzun gece pazarı da iyi değil, berbat olmuş durumda. Gece pazarını her ay getirmektense altı ayda bir getirip sağlam indirim yapmak daha mantıklı oluyor burada. Ama tabii ki de son kararı Riot Games Valorant veriyor ve kötü kararlar vermeye devam ediyorlar.